Yerli ve milli paramız Türk liramızın yurt dışındaki bütün paralara karşı yüzde bilmem kaç değer kaybettiği bugünümüzden, Türkiye yüzyılından hepinize en kalbi duygularımla sevgiler. Zonayı atlatmış olmanın mutluluğu ve bugünkü yapacağım paylaşımın heyecanıyla size yeniden merhaba diyorum. Ben bir kez zona olurum, bir halk bir devlet kaç kez zona olur onu sanki tecrübe ediyoruz gibi diyerek az sonra videoma başlıyorum. Bu yol güzel bir yol, videoma buradan başlayayım. Şimdi Eymir'e gidiyorum. Çok uzun süredir, yani yeşil oldu olalı 3 şey istiyordum ben. Tavanımı açılır hale getirmek, karada bir ulaşım aracı, ek ulaşım aracı, küçük bir ulaşım aracı. İkinci bir de suda bir ulaşım aracı. Onlardan birini geçen videoda bahsettim. Bisikletim tamamdır. Şimdi suda bir ulaşım aracım oldu. Onu birazdan sizle paylaşacağım. Gözüküyor mu bilmiyorum ama arkamda göl. Bisikletli içeriklerim başladı sayılır. Bu video için çok heyecanlıyım çünkü Türkiye'de bir sporu ilk kez YouTube'da ben tanıtıyor olabilirim. Packrafting, bikerafting manası şu demek, packing'den geliyor sanırım. Rafting'i paket etme gibi bir şey veya bisikleti de bisiklet raftingi gibi bir şey. Her iki şekilde de söyleniyor yurt dışında. Burası Eymir Gölü. Ankara'da bir vaha gibi bir yer. Daha önce de zaten yukarıdan bir çekimini paylaşmıştım. Şimdi geleyim ben bu spora nasıl başlıyorum ve bu spor ne? Bu spor şu. Türkiye için bence inanılmaz potansiyeli olan bir spor. Çünkü nehir, ova, deniz, ova değil pardon, nehir, göl, deniz. Bizde zibille. Onun için bence çok tutulacak bu spor burada. Ne yapıyorsunuz? Sadece 2 kiloluk, gözükecek mi? Mini minnacık kanoları, şişme kanoları ama bu kanolar çok güçlü, sağlam kanolar. Alıyorsunuz sırt çantanıza, metroyla, tramvayla, uçakla veya çok küçük. Yanınıza alıyorsunuz, gidiyorsunuz. Denizde, gölde ister balık tutun, ister keyif yapın, ister rafting yapın. Böyle bir spor. Görüntülerini zaten eklerim. Sizinle birazdan paylaşacağım.
Gördüğünüz gibi hem sakin hem de gayet ateşli bir spor olarak kullanabiliyorsunuz. Ama ben <laughs> galiba dünyada ilk kez bu şekilde de kullanmak istiyorum. Bir gün bir kayak tesisinde. Bunun yanında şöyle bir güzelliği de var. Kanonuza bisikletinizi ekliyorsunuz. Yani bir yerlere kadar iniyorsunuz, iniyorsunuz. Sonra oralardan tümseklere geliyoruz. Tümseklerin en azından kenarlarını bisiklet için geçebilecek şekilde yapabilirdiniz bu arada. Kanonuza bisikletinizi de katlayıp koyabiliyorsunuz. Yani kanoda denize doğru akarken sonra aşağıdan hop tekrar kanonuzu katlıyorsunuz. Bisikletinize koyup tekrar devam ediyorsunuz. Tam öğlen 12 ama göz teması kurmak istedim. İşte Decathlon buraya getirdi. Zaten yani Decathlon sayesinde aslında bu sporu yapabileceğiz. Satışa geçmiş. Çok uzun süredir yeşilde istiyordum dediğim gibi. Ama büyük olanı taşıma şansınız yok. Ama ve lakin bu inanılmaz güzel ve her yere taşıyabilirsiniz. Arkadan tatlı tatlı çocuklar geçiyor. Ya doğa çok güzel değil mi? Sağlamlığı vesaire size hepsini göstereceğim. Bu kadar hafif ama aynı zamanda çok sağlam. Şimdi geleyim size göl manzarasında bunun içinden neler çıkacak. Böyle bir çantası var. Boyutu bu kadar. Açıyorsunuz. Bunun ilk kez açılımını <laughs> birlikte yapıyoruz hakikaten. İşte bu kadar. Ve bu. Ve kitapçık. Ve oturak. Ve şey kitleri. Yama kitleri var bunun içinde de. Bunda da yama kitleri var. Bu da katlanır kürek. Şimdi şunları buraya atayım. Şöyle basit bir çıkartma sistemi var.
Evet, en büyük sürpriz bu. Bununla şişiriyorsunuz. Pompamız bu. Pompa, her şey yanında yani. Bu pompa, yani bu çanta aynı zamanda su geçirmez çanta da olabiliyor. Eşyalarınızı koyuyorsunuz içine. Bu pompayı her yerde kullanabiliyorsunuz. Şu ucunu buraya getiriyorsunuz. Bunu da şuraya takıyorsunuz. Aynı şekilde bunu da böyle taktım. Bakalım kaç dakikada şişecek. Şöyle göstereyim. 6 dakika 3 saniyede başlatıyorum. Normal süresi bu. Hızlıca alıyorum, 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 alıyorum. 9 dakika 27 saniyede bitiyor. Yani 3 dakika 24 saniye sürdü. Kaç dakikada şişirdim bilmiyorum ama şöyle bir şey var. Bitiyor. Bundan sonra öyle yaparım. Bunu böyle kapatıp mutlaka şöyle yapın. Kesinlikle böyle daha hızlı şişiyor. İşte bu kadar. Of, harika. İçim gidiyor yalnız şimdi kullanmak için. Şimdi ne yapıyorsunuz bunu? Buralardan bisikletinizi bağlayabiliyorsunuz. Buradan, buradan. Onun dışında kanoyu da göstereyim. Kano derken küreği de göstereyim. Yalnız hava çok sıcak. Terledim. Kürek de böyle. Şunu unuttum. Tabii onu da şişireyim. Onu da göstereyim. Bu koltuk kısmı. Bu şekilde yapıyorum. Ve Ve bitti. Neden bu altı yeşil? Yeşil doğada fark edilmemeniz için. Tam tersine neden altı turuncu? Acil durumlarda ters çevirip koyuyorsunuz ki fark edilin. Şimdi diyeceksiniz ki 2 kiloluk bununla neler yapılır? Onların videosunu size göstereceğim. Gösterdim bile. En gıcık kısmı şu. Burada böyle yüzmek varken Eymir Gölü'nde maalesef yüzemiyoruz. Çünkü yasak, yasak, yasak kardeşim durumu var. Zona sonrası evet iyiyim ama çok da süper değilim. Kimseyle uğraşmak istemiyorum ama neler neler paylaşacağım. Hem bisikletle hem sadece bu canım botumla. İyi ki varsınız. Görüşürüz. Çok mutluyum. Çok heyecanlıyım ya. Çok. Görüşürüz.